İşte eve geldik. Merhaba. Balık tutmaktan geliyorum. Bakın. İşte bu balığı tuttum. Ve ben onu da çok sevdim. Ona evde bakacağım. Onun kalabilmesi için bu fanusu kullanacağım. Hadi bakalım balık, doğru fanusa. Aa, bu fanus ona küçük geldi. Hadi bakalım doğru tekrar kovaya. Sana daha büyük bir fanus gerek. İşte burada. Ama böyle de çok sıkıcı. İçini biraz süslesem ya. Geçenlerde denize gitmiştim. Oradan çakıllar toplamıştım. Bakın. Hadi onları fanusa koyalım. Deniz kabukları da toplamıştım. Onları da koyacağım. Düzenlice yerleştirelim. Bu böyle. Bu da böyle. Şu deniz minaresine de bir bakın. Ve bu. Son olarak da temiz ve dinlenmiş suyu koyabilirim. Evet, hazır mısın balık? Yeni evine gidiyorsun. Önce yeni yerine alıştırmak için biraz kendi suyundan alalım. Hazır mısın? Gidiyoruz. Tamamdır. Nasıl? Yeni yerini sevdin mi?
<laughs> Görünen o ki sevdi. Şimdi fanus için yer bulalım. Mesela bu çiçeğin yerine ışığın altına gidebilirsin. Çiçeği de koltuğun diğer tarafına koyayım bari. Işığı da yakalım. Gelirken almıştım. Sana biraz da balık yemi verelim. Seni de böyle izlemek ne kadar da keyifliymiş. Uykumu getirdi.